Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 1-7 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor. Gezegeniniz Venüs de İkizler Burcu'nda bu hafta boyunca da retro olacak. Bu biraz sizi enerjisel olarak içe döndürebilir. Biraz böyle zayıf hissedebilirsiniz ama İkizler dost bir burç olduğu için entelektüel düzeyde, zihinsel düzeyde aslında farklı bir hareketlilik, farklı bir yaratıcılık içerisindesiniz. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Şu dönemde eksik kalan bir şeyleri, mesela okumak istediğiniz, okuyamadığınız bir kitabı okumak, tamamlamak istediğiniz bir eğitimi tamamlamak, yazmak istediğiniz bir şeyleri yazmak için de gökyüzü size uygun fırsatlar sunabilir. Evet, Dolunay haftasındayız. Hafta sonu Dolunay'la beraber ay tutulması yaşayacağımız için kişisel olarak ve toplumsal olarak aslında çok önemli bir haftadayız. Hafta başı pazartesi ve salı ay sizin burcunuz olacak. Bu duygusal anlamda sizi güçlendirebilir ve biraz da sizi daha kırılgan, daha hassas hale getirebilir. Yakınlarınızdan daha fazla ilgi, alaka bekleyebilirsiniz ay sizin burcunuzdan geçerken. Çarşambadan itibaren ise ay akrebe geçecek. Biraz daha parasal endişeler, kaygılar, bütçenizle ilgili hesaplar, kitaplar öne çıkmaya başlıyor. Ve 5 Haziran'da ay artık dolunay fazına ulaşacak. 5 Haziran Cuma gecesi 15 derece Yay burcunda yaşayacağız dolunayı ve ay tutulmasını. Bu tutulma sırasında Mars Balık burcunda tam bir açısı var Güneşle Ay'la. Mars biliyorsunuz, Mars olan yerde çatışma vardır, enerji vardır, mücadele vardır. Biraz huzursuzluklar da vardır ve Mars sizin haritanızda da 6. evde. Günlük hayatınızda biraz hani koşturmanız gereken çok fazla iş olabilir bu dönemde. Uğraşmanız gereken işler, güçler olabilir. Sizinle ilgili, yakınlarınızla ilgili konular olabilir. Üçüncü evinizde bir dolunay, ticari konular, eğitim hayatınız, işle ilgili veya eğitimle ilgili ya da özel amaçlı bazı seyahatler, ani bir seyahate çıkmanız gerekebilir örneğin bu dolunay bir anda gündem oluşturabilir. Zorunluluklar olabilir. Ya da bazı seyahatleriniz ve gezi planlarınız var. Bu kadar da gökyüzünde retro olduğu için bunları tekrar ele almanız, tekrar düzenlemeniz, belki yeni ayarlamalar yapmanız gerekebilir. Tabii ki kazalara, sakarlıklara dikkat etmek gerektiğini vurgulamak istiyorum. Her türlü seyahatte, gezide, yolda, yolculukta, trafikte lütfen dikkat edelim. Özellikle bu hafta ve önümüzdeki bir ay, 1,5 ay bu dolunay gündemde olacaktır. Etkileri devam edecektir. Her türlü yolculukta, trafikte, günlük hayatımızda daha temkinli olmakta fayda var. Kardeşlerimizle ilgili bir mevzu oluşabilir. Bazen komşu ilişkilerimizde ani böyle gerilimler, stresler yaşayabiliriz. Tüm bunlar olabilir. Unutmayın, Venüs Retrosu'nda ilişkilerde sorun yaşanması, bazı memnuniyetsizliklerin oluşması mümkündür. Ve bu dolunay bunları daha da aktif hale getiriyor. Biz bilirsek En azından kendi duygularımızı, kendi dürtülerimizi biraz daha kontrol edebiliriz. Daha sağduyulu davranabiliriz. Dolunay'ın genel etkilerini anlattığım videoyu henüz izlemediyseniz Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalından da izleyebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.